Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çok istenen şeyi yapacağım. Şu tek blok modunu nasıl yükleyeceğim onu göstereceğim size şimdi. İlk olarak Google Play'e gidiyorum. Buraya One Block O NCP. Evet arkadaşlar, şunu yükleyeceksiniz, göstereyim. Şu arkadaşlar. Şunu yükleyeceksiniz. Şimdi buna basıyorsunuz. Zaten 3-5 saniye sonra yüklenecek. Yani çok fazla bir gigabyte'a sahip değil. Bunu açıyorsunuz böyle. Bundan buradan şu şeye basacaksınız. Minecraft in on block map yazacaksınız. Şuna basıyorsunuz. Play now basıyorsunuz. Install basıyorsunuz şu yeşile. Sonra size şimdi Minecraft'a ışınlayacak. Bekleyin. Hadi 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 hadi. Of. Buradan böyle bakıyorsunuz. Zaten burada şey sunucunuzu oluşturmuş. Buna basıyorsunuz. Dünyanın kopyasını olsun yani dünyaya bir şey olursa yani kalsın böyle. Sonsuz mu? Şimdi aç. Evet arkadaşlar, bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız abone olup like atın. 100 abone olursam evet. Oluyor lan. Aa, what the? Aa, oğlum çok şanslıyım lan. Bakın böyle. İstediğiniz gibi büyütüp yapabilirsiniz. Böyle. Lan! Heh, ekmek burada. Böyle iyi bir oyun. Böyle etrafı genişletebiliyorsunuz.
Ve böyle işte katılıyorsun. Atlarsak ne olur? Ben onu hiç anlamadım. Hop. Evet arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Yani bu modları ben kendim bulmaya çalışıyorum. Çünkü neden olmasın? Oldu mu? Anlamadım. Neyse arkadaşlar. Videoyu beğenin. Like atmayı unutmayın. Bir sonraki videom o tek blokluk seriden devam edecek. Abone olup yorum atan herkese çok teşekkür ediyorum. Burada sabitlemeyi, yani sabitle demeyin çünkü sabitlemeyi bilmiyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.